Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün Toyota C H R'ı sizin için kızımla birlikte tanıtacağım. İşte görüyorsunuz C H R yanımda, çok güzel bir otomobil. Şimdi C H R'dan size kısa kısa bahsedeceğim. Görüşmek üzere. İşte o muhteşem Toyota C H R. Arkadaşlar çift renk olması gerçekten beni etkileyen taraflarıydı. Onu özellikle söyleyeyim. Bu model, e, arkadaşlar bir sekiz hibrit X-Style E C V T modeli arkadaşlar. üç versiyon olarak çıkardı. E C V T, X-Sport E C V T ve X-Style E C V T. Şu an, şu an lansmana özel bir, bir milyon beş yüz elli binden satışa sunuluyor arkadaşlar. bir yedi yüz otuz ve bir sekiz yüz otuz. Bu gördüğünüz araç en dolu modeli bir sekiz yüz otuz. Arkadaşlar özellikle şu elimde gösterdiğim ön panjur, e, bana Lexus'u ben-, Lexus'a benzetiyor. E, ben çok beğendim. Özellikle bu dört hücreli farlar arkadaşlar ve gündüz ledleri otomobile çok ayrı bir hava katmış. Gerçekten, e, çok özgün bir tasarım olmuş. Ben bu tasarımı çok beğendim. Bunu da göstermeden geçmek istemedim arkadaşlar. Sis farları bu alt tarafta çok güzel gözüküyor. Özellikle size de göstermek istedim. Gerçekten tasarımıyla kendinden söz ettirecek bir araç. Benim gözümde gerçekten muhteşem olmuş. Bu modeldeki en farklı durumda bu kapı kolları arkadaşlar.
Şuradaki kapı kolları.
E, kapı içine gizlenmiş. Tesla'da görmeye alışkın olduğumuz bu kapı kolları otomobil sportif çizgilerine çok uygun. E, arkadan bakıldığında en dikkat çekici özelliği bu stopları arkadaşlar. Çok güzel olmuş bu stoplar. E, yatay şekilde tamamen boydan koymuşlar. Özellikle bu Toyota C H R yazısı gerçekten, e, muhteşem olmuş. Özellikle bunu söyleyeyim. E, bu stoplarda tamamen bir, e, sportif otomobil, e, havası kesinlikle katmış. Özellikle bu tampondaki bal peteği şeklinin şekilleri ise, e, gerçekten çok güzel olmuş. Bu konuda da arabayı, e, artı bir değer kattığını söyleyebilirim. E, otomobilin boyu bir önceki C H R'a göre biraz kısalmış ama yükseklik konusunda bir artış olduğu için bu konuda konforda bir artış olmuş. Şu an boyu dört bin üç yüz altmış iki milimetre arkadaşlar. Eni bin sekiz yüz otuz iki, yüksekliği ise bin beş yüz altmış dört. Yükseklikte bir artış var özellikle otomobilde. Bu konuda, bu konuda tamamen arkayı biraz daha geniş bir hale getirmek. E, bu spoilerlar da çok güzel olmuş. Modifiyeli bir otomobil havası vermiş ve köpek balığı sırtı antende otomobilde çok farklı gözüküyor.
on dokuz inç, e, alaşımlı bir çelik jantlara sahip arkadaşlar. Bu konuda da çok başarılı buluyorum otomobili. Arkadaşlar bagajına bakacağız. Bir tuşla bagaj açılıyor. Artık bu Toyota modellerinde bir alışkanlık haline geldi. üç yüz seksen sekiz litrelik de bir hacim var. Ben bu hacmin iyi olduğunu ve geniş olduğunu düşünüyorum. Çok rahat, hatta iki üç tane bavul bu bagaja sığabilir. Bence sınıfında da, e, iyi diyebileceğimiz bir bagaj hacmine sahip arkadaşlar. Bir de şöyle göstereyim size. Gayet geniş bir bagajı var arkadaşlar. Buradan da bakıldığında bir de böyle göstereyim. Gayet iyi bagajı var. Yani üç kişilik, dört kişilik aile bence rahat rahat sığabilir. Özellikle bu bagaj hacmini göze alırsak, özellikle şu bagaj üstündeki şeyi de çıkardığımız takdirde bence gayet kullanışlı ve büyük bir bagaja sahip olduğunu söyleyebiliriz. üç yüz seksen sekiz litre olduğunu söyledim. Kullanışlı bir bagaj arkadaşlar. Ve bir tuşla da, e, bagaj kapağı otomatik olarak kapanıyor. Burada da bence sınıfı geçtiğini düşünüyorum. Aracın içinde bizi vegan bir, e, deri direksiyon karşılıyor arkadaşlar. E, otomatik vites bir araç. E, kablosuz şarj yeri var burada, e, arkadaşlar. Burada görebiliyorsunuz. on iki nokta üç bir multimedya ekranı var. Özellikle bunu söyleyeyim. E, karartılmış, e, cam tavan, elektrikli dikiz aynası arkadaşlar. Burada ek olarak söyleyebileceğim bir de, e, koltuklar çok sportif ve çok güzel koltuklar arkadaşlar. Özellikle bunu belirteyim. Deri koltuklar, e, dikişleri falan çok harika olmuş. Özellikle arkadaşlar şu E V modu, e, işaretledim sizin için. Bu elektrikli daha fazla gitmesi yönünde, e, belirtilen bir, e, tuş. E, burada da bir sportif çizgi var. Bunu genelde spor otomobillerde görüyoruz arkadaşlar. on iki nokta üçte bir de gösterge paneli var arkadaşlar. Bunu da özellikle belirteyim. dört cam otomatik, aynalı, e, ayarlanabilir aynalar ve koltuk ayarlama buradan ayarlanabiliyor. Özellikle bunu belirteyim. Burada da araç tavan ışıkları buradan belirleyebiliyorsunuz. Araç içinde ilk olarak arkadaşlar, e, dokuz hoparlörlü J B L Premium ses sistemleri var. Bu da gerçekten çok ekstra bir, e, katkı sağlamış otomobile. İnanılmaz bir ses sistemi var. Dijital el freni. Bunu da belirteyim. Burada bir torpido var arkadaşlar. Şuradaki tuş da açılıyor. Ee, burada tablet gibi bir şey var. Gayet geniş sayılabilecek, e, ko-, e, kullanışlı diyebiliriz. Şurada bir çakmaklık var arkadaşlar. E, o çakmaklık burada göstereyim. Bir de Type-C girişi var. E, şurada gördüğünüz Type-C girişi. Bence bu da başarılı olmuş. E, kullanışlı bir giriş. E, her türlü artık telefonlara uygun bir giriş olmuş. Kapının içinde bu alkantara deriler var. E, bunu da, e, söylemeden geçmek istemedim. Gerçekten çok güzel. Arkadaşlar öncelikle çok merak edilen bir konu var. C H R'ın bu baş mesafesi yaklaşık bir yetmiş sekiz boyum var ve baş mesafesi gayet iyi. Burada kullanışlı olmuş. Bu konuda da, e, başarılı diyebiliriz yeni C H R'ı. E, otomobil gerçekten çok iyi. Özellikle deri koltuklar olması bu konuda başarılı buluyorum. Yani diz mesafesi sadece, e, biraz daha, e, Küçük bu C H R'ın genelinde de var çünkü kupe bir S U V. Ama yine de otomobil gerçekten çok güzel olmuş. Arkadaşlar diz mesafesinde böyle göstermek istedim. Mesela çok geniş değil ama yine de kullanışlı diyebiliriz. Biraz da motordan bahsedecek olursak da bir nokta sekiz hibrit bir motora sahip arkadaşlar. Hem elektrikli hem benzinli olarak, e, kullanılabiliyor. E, ekstra bir elektrik, e, için şarj ünitesi aramıyorsunuz. Kendi kendini şarj edebilen özelliği var bu motorun. E, yaklaşık olarak yüz kilometrede dört nokta sekiz litre yakıt tüketmekte. Bu da, e, çok düşük yakıt tüketimi demektir. E, sıfır yüz hızlanması ise dokuz nokta dokuz saniye. Gerçekten muhteşem bir teknoloji. Arkadaşlar size lansman, e, aracıyla veda etmek istedim. E, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.